Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. En son yapılan yerel yönetim seçimlerinde AK Parti'nin İstanbul'da en çok oy aldığı ilçe olan Esenler'deyiz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir, yorum yaparsanız seviniriz. İyi seyirler. Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz acaba?
AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti. Peki Atatürk Havalimanı yıkılıyor, Millet Bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı?
Yanlıştır tabii.
O havalimanı olarak dursun.
Havalimanı duracak. Niye durmasın ki? Kanal İstanbul'da yapılacak evvelallah.
Yok, bugün yıkıyorlar. Bugün yıkılıyor.
Yıkılmaz o, yıkılmaz, merak etme sen.
Tevfik Göksu İBB adayı olsun mu olmasın mı?
Yıkılmaz kardeşim, o hiç yıkılmaz.
Öbür soru, Tevfik Göksu İBB adayı olsun mu olmasın mı?
Yıkılmaz. Ha.
Tevfik Göksu AK Parti'nin bir sonraki seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olsun mu olmasın mı?
Olsun.
AK Parti.
Neden?
Öyle. Canım öyle istiyor.
Tamam. Peki.
Memleketi düşünen, her şeyi düşünen. O bile de saygım sonsuz ama demeyeceğim burada, boş ver.
İşte artık hayat pahalı yönetemiyor diyorlar.
Ha?
Hayat pahalı artık AK Parti yönetemiyor diyenler var.
<laughs> Desinler, boş ver. Hangisi geldi hayat pahalılığını aşağı düşürdü ki bu da gelsin düşürsün.
Tamam. Efendim Atatürk Havalimanı bugün yıkım başladı. Millet Bahçesi'ne dönüştürülüyor. Doğru mu yanlış mı? Bir havalimanı yıkılması.
Bence doğru.
Tamam. Bir sonraki seçimde Mehmet Tevfik Göksu AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmalı mı olmamalı mı?
Olmalı.
AK Parti kesinlikle AK Parti.
Neden?
Çünkü hani ondan başkası gelmeyecek. Gelemez.
Peki sen bir genç olarak iş bulabiliyor musun? Geleceğinden
İşim var, Allah şükür olsun, ben pazarcı esnafıyım şu an.
çalışıyorsun sen.
Aynen. Hani çalışmak isteyenler de hani çalışabilir. Bugün hani atıyorum nereye gitse de iş imkanı var.
Tamam.
Kesinlikle var.
Peki Atatürk Havalimanı bugün yıkıma başlandı. Millet Bahçesi'ne dönüştürülüyor. Mevcut kurulu bir havalimanı yıkılıp Millet Bahçesi olması doğru mu yanlış mı?
Bence buna katılmıyorum ya.
Neye katılmıyorsun? Yani yıkılmasına mı?
Aynen.
Yıkılmamalı mıydı?
Yıkılmamalı.
Yıkılmamalı, tamam. Mehmet Tevfik Göksu AK Parti'nin bir sonraki seçimde Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmalı mı olmamalı mı?
Kesinlikle olmalı.
Bulduk abi, iyi yayınlar.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Daha önce hiç denk geldiniz mi YouTube'da videolarımıza denk geldiniz?
Allah. Geldim geldim, her gün izliyorum zaten.
Teşekkür ederim. Bu pazar günü bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Vallahi ben hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Hiçbirine.
Peki nasıl yönetileceğiz? Demokraside oy kullanmak lazım.
Yani sıkıntılı, yani şu an durumlar çok sıkıntılı. Herkesin kafası karışık.
Oy yok kimse. Sizin de
Ekonomi zaten berbat. Yani benim değil, herkesin kafası karışık zaten şu anda.
oy yok.
Ekonomi zaten kötü. Hani insan kime oy vereceğini şaşırıyor.
Oy vermeyecek.
Hangisine vereyim ki şimdi?
Tamam. Peki efendim Atatürk Havalimanı bugün itibariyle yıkıma başlandı. Millet bahçesi oluyor. Mevcut bir havalimanı yıkılıp bahçe yapılması doğru mu yanlış mı efendim?
Bence yanlış çünkü neden diye soracak olursanız hani sonuçta orayı baştan bir inşa etmiş. Şimdi uçaklar boş gidip geliyor diye yıktılar değil mi oraya?
Çok masraf yapmış. Yok, öbür tarafa yaptılar. Boş geçiyor doluydu.
Yani boşu boşuna Yaptılar onu çünkü hani yani bence doğru değil çünkü başta onu inşa etmiş, o kadar insan çalışmış, para harcamışlar.
Yıkılması doğru değil. Niye yıkıyorsun?
Ona vereceği parayı bize verseydi daha iyiydi o zaman, öyle değil mi?
Doğru. Peki son soru efendim. Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmalı mı olmamalı mı?
Yani ben Esenler'de oturmadığım için pek bilmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi diye düşünüyorum.
CHP. Neden CHP efendim?
Yani
Değişim için.
değişim için evet, artık bir şeyleri değiştirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki efendim, Atatürk Havalimanı çalışan kurulu bir havalimanı olduğu halde bugün yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Mevcut kurulu bir havalimanının yıkılıp millet bahçesi olması doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
O şekilde devam etmeliydi.
Evet. Yani hiç gereği yoktu, boş yere bir harcama oldu diye düşünüyorum.
Doğru. Peki Mehmet Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı olmalı mı olmamalı mı?
Olmamalı.
Olmamalı.
Hangi partiye? Ben bildim bileli kendimi o bütün oylarımı MHP'ye verdim.
Milliyetçi Hareket Partisi tekrar devam.
Evet. Devam.
Peki efendim, Atatürk Havalimanı çalışır vaziyetteyken bugün yıkılıyor.
Evet.
Millet bahçesi olacak. Mevcut bir havalimanı yıkılıp bahçe olması doğru mu yanlış mı efendim?
Bence çok yanlış.
Mevcut şekilde devam etmeli.
Yani.
Tamam.
AK Parti.
Neden? Artık yönetimi, hayat pahalı.
Vallahi her şey bağlı.
Pahalı.
Ama yine de AK Parti diyoruz.
Tamam. Peki Atatürk Havalimanı bugün yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Mevcut bir havalimanı yıkılıp bahçe olması doğru mu yanlış mı?
Ya tabii ki doğru değil ama biz onu her zaman destekliyoruz.
Tamam. Son soru. Tevfik Göksu AK Parti'nin bir sonraki seçimde İBB Başkanı adayı olmalı mı olmamalı mı?
Olmalı bence.
Oyumuzu inşallah Mansur Yavaş'a vereceğiz.
Yani
Eğer gelirse tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi. Çok yanlış çünkü Atatürk Havaalanı Avrupa'nın en iyi havaalanı seçilmiş defalarca. Çok yanlış buluyoruz yani.
O mevcut şekilde devam etmeli.
Tabii ki devam etmeliydi.
Son soru şöyle. Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Ya olsun veya olmasın, seçilemez zaten.
Hangi parti?
Millet İttifakı'nın hangisi seçilirse ben ona veriyorum.
Hangi parti? CHP, İYİ Parti, Demokrat,
Efendim? Hiç fark etmez. 6 tane lider neyi veriyorsa.
Hayır hayır, bizim anketimiz partili de parti söylüyor. Milletvekili için önce soruyor. Hangi parti?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim ben.
CHP, okey. Kim oy vereceğiz?
Tabii ki de CHP'ye vereceğim.
Neden CHP?
Yani kadınlara değer vermiyor AK Parti. Neden ona vereyim ki?
Tamam. Atatürk Havalimanı kurulu, düzenli, bugün yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Mevcut bir limanın yıkılması doğru mu yanlış mı efendim?
Yani niye yıkılıyor? Yıkılmasındaki mantık ne?
Öbür tarafta yaptık, orayı işlesin diye galiba.
Bence yanlış tabii ki.
Ben AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Ya çünkü görüyorum yaptıklarını. Bizim insanlarımız görgüsüz. Bir şey yapmadı hani.
Peki geçen sene yağ kaç paraydı mesela? Şu bir ev hanımısınız herhalde. Geçen yağ kaç paraydı?
Ya ben tamam ev hanımıyım. Kiraları biliyorum. Şu an şu ekonomi kötü. Ekonomi düzeldiği zaman zaten hiçbir eksiklik yok.
Vardı?
Hayır, açık alan olsun tabii, sonra deprem ülkesinde yaşıyoruz biz.
Tek tek gideyim. Hayır hayır. Tek tek.
Hani insanların böyle bir toplanma alanı doğru düzgün var mı? Bir sayalım.
Yok, yok.
Tamam. İşte limanın yıkılması doğru değil. Mevcut bir yer olabilirdi daha. Mesela orası sıfırdan bahçe yapılabilirdi o havalimanı yeri.
Yapıldı zaten.
O havalimanı yeri mesela hiç masraf etmeden sadece bahçe.
Şu an bak ben izledim, havalimanında yürüyüş yolu var. Çocukların yürüyüş yolları var. Büyük insanın oturuma, yaşlı insan oturuma.
Eyvallah, eyvallah var. Ama işte
Ya ben oyumu şu bu falan demiyorum. Bizim hakkımızı kim savunuyorsa, kim bizim yanımızdaysa oyum onadır.
siz hangisini yazalım?
Ben oyumu, ben o şekilde tarafsızım. Ben şu bu falan diyemem.
Kararsız yazacağız.
Ben
Havalimanına zaten karşı değilsiniz, bahçe olsun diyorsunuz.
hayır, bahçe olması tabii ki şart. Milletin havalimanı açık yere, parka ihtiyacı var.
Tamam. Son soru. Tevfik Göksu İBB adayı olmalı mı olmamalı mı AK Parti'nin? Bir dahaki seçimde.
Bir dakika, Tevfik Göksu.
Bir dahaki.
Ya Tevfik Göksu geçen sene nazaran güzel şeyler yapıyordu ama bu sene ben güzel şeyler göremedim yani şahsen.
AK Parti.
Neden AK Parti? Daha var mı?
AK Parti.
Hiçbirine.
Hepsine protesto.
Hepsine protesto.
Daha önce hangi partiye veriyordunuz? Hangi parti bir seçmen kaybetti?
Büyük Birlik Partisi,
Şimdi artık yok.
MHP'ye veriyordum.
Tamam, onlara yok. Peki abi, Atatürk Havalimanı bugün itibariyle yıkılıyor, bahçe olacak. Doğru mu yanlış mı?
Vallahi bahçe olması iyi bir şey.
Ama liman daha iyi.
Liman her yerde liman var ya.
Havalimanı.
He, yapıldı ya limanlar.
İşte mesela burada daha iyi.
Şeye, neresi?
Normal görüyorsunuz. Arnavutköy yapıldı, okey.
Aa, yapıldı yani, liman yapıldı.
Eyvallah. Abi Esenler Belediye Başkanı bir sonraki seçimde AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı? Mehmet Tevfik Göksu. Büyükşehir'in adayı olmalı mı?
Vallahi ona millet karar verir.
Siz de milletsiniz, milletin parçası.
<laughs> Ben hiçbir şey değilim ya.
Olsun, bizim için milletin bir ferdisin.
Hayırlısı kimse o gelsin.
Oy mu?
Evet.
AK Parti'ye verir.
Neden AK Parti efendim? Artık yönetemiyor, hayat pahalı, geçinemiyoruz diyorlar.
Hayat pahalı zaten, gelecek adamla aynı hayat pahalı devam edecek beyefendi.
Düzelmez mi? Ya güven gelirse mesela dış sermaye, ekonomi mesela şu an %8.25'le borçlanıyormuş Türkiye.
Düzelmez diyor tahminim.
Hükümete güvenmedik yani demokrasi, hak hukuk olmadığı için. Hak, hukuk, adalet daha iyi olursa o zaman belki %2 alırız diyorlar.
Beyefendi güzeldi zaten.
Diyor, ben demiyorum ama.
Bütün Avrupa zaten böyle zaten. Bütün Avrupa böyle.
Avrupa'da abi faiz %1 bile değil. Döviz üzerinden. Biz nerede böyle?
Beyefendi ya pahalılık var tabii.
Biraz pahalılık var ama faiz bu kadar yüksek değil bize göre.
Yurt dışından zaten tehdit edenler çok bize, görüyorsunuz zaten. Kendi kendimizi idare edecek vaziyette de değiliz.
Evet.
Biraz da Avrupa'ya da tabii bağımlılığımız var.
Vallahi CHP'ye vereceğim ben.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Daha önce hep CHP'ye mi verdin yoksa yeni mi vereceksin?
Evet, aynen.
Hep CHP. Abi Atatürk Havalimanı bugün yıkım başlandı. Bahçe olacak. Doğru mu yanlış mı?
Doğru söylüyorsun ama yanlış.
Yıkılmamalı.
Yıkılmamalı.
Liman durmalıydı.
Liman çalışmalı.
Çalışmalı aynen.
Şehrin içindeki liman hiç bir yere gidemez.
O da dursun, o da yapılsın. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Son soru. Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Vallahi biraz zor kazanır.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Yok, başka yok da ondan.
20 tane parti var seçime giriyor. Hayat pahalı diyorlar.
20, 100'ün üzerinde parti var ama AK Parti.
Seçime girenler demiyor, girenler.
Abi giremez. Girsin.
Pahalı diyorlar, artık yönetemiyor diyorlar.
Abi.
Kimse kalmadı diyorlar AK Parti'de.
Abi yoksun. Şeye, Ukrayna'ya bakmak lazım.
Ne 3 tane sorumuz var.
Ukrayna'ya bakmak lazım.
Abi zor şey onlar be. Baş.
Selahattin Başkan'a vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi. Neden HDP efendim?
Çünkü bir tek o yani.
Ona güveniyorsun.
Ona güveniyorum. Başka da kimseye güvenmiyorum.
Peki efendim, Atatürk Havalimanı bugün yıkılıyor, millet bahçesi olacak. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Mehmet Tevfik Göksu AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Onu bilmiyorum.
Gene seçim.
Ben Halk Parti'deyim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii.
Hiçbirini de vermem. Kimseye.
Yok. Peki Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı?
Bence öyle bir şey olamaz.
Olmamalı. Tevfik Göksu AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Hak eden gelsin.
Böyle devam edin.
Nasıl
O şarlatanları almayın.
Şarlatanları. Onlar hep devam.
Almayın ya, onlar adam değiller.
Abi bize bir tavsiyen, önerin var mı? Ne yapalım? Böyle devam edelim.
Ne gibi bu?
Sokak röportajı iyi miyiz, kötü müyüz?
İyidir, çok güzel.
Devam edelim.
Evet.
Bu pazar seçim olsa oy kim abi?
Biz biliriz kime vereceğimizi.
Tamam. Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı efendim?
Onu 20 sene önce bu projeler vardı. Kimse ses etmiyor. Yumurta affedersin şeye geldi mi?
Etmesinler diyorsun.
He,
Tevfik Göksu AKP'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı efendim?
Hayır hayır, olmamalı.
Bak kendimden başka kimseye vermem.
Siz parti değilsiniz ki ama.
Yok, parti martı yok bende.
Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı hacım?
Vallahi ben bilmiyorum, anlamıyorum.
İsmini söyler misin kızım?
Büşra.
Büşra, okula gidiyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
3.
Baban çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Çalışıyor.
Geçinebiliyor musun? Her şeyi alıyor musun? Hayat pahalı mı ucuz mu?
Pahalı.
Pahalı.
Evet.
Ne söylüyorsun Tayyip amcana?
Tayyip amca ya ne söyleyeyim yani. Her şey pahalı olmuş.
Her şey pahalı, ucuz.
Aynen. Ucuz olsun yani. Gidiyorum bakkala bir tane sakız istiyorum. Eskiden 50 kuruştu. Alıyorum 1 TL olmuş.
Sorma bak %100 artmış.
Gerçekten.
Kantinde artmış mı?
Artmış yani. Bakkala gidiyorum dondurma alıyorum. Eskiden 1,5. Şimdi olmuş ya 3,5 ya 2,5.
Artıyor her şey.
Her şey artıyor.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Gerçekten ne olacak bu ülkenin hali?
Zor.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Başka önemli işçiler yok da onun için.
Emekli misiniz, çalışıyor musunuz?
Öyle gibi sayılır.
Geçinebiliyor muyuz?
Allah'a şükür.
Demek ki durumun iyi. Peki Atatürk Havalimanı bugün yıkılıyor, millet bahçesi olacak. Limanı yıkılıp bahçe olması doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Tevfik Göksu AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Olmalı.
Kim olsa oyumuzu kime vereceğiz abi?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
AK Parti.
İşte hayat pahalı artık yönetemiyor diyorlar.
Pahalılık diye bir şey yok. Bu dünyanın her yerinde olan şey.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi? Pahalı.
Ben tezgahtarlık yapıyorum.
Size yansımıyor herhalde. Geliriniz çok.
Çok şükür. Allah'a şükürler olsun.
Yani parti olarak bilmiyorum da Millet İttifakı'na veririm.
Şimdi hangisi? Hangi parti? CHP, Demokrat?
En yakın CHP şu an bana.
CHP verirsiniz. Peki efendim, Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı bu?
Ya bu kişiden kişiye değişir.
Size göre.
Yani eğer o gördüğüm park sistemi ise yapılması daha uygun. Ama öyle değilse, yığınak haline getirilecekse yapılmaması daha uygun.
Parksa daha iyi diyorsun, evet. Bazıları diyor ki işte liman pahalı yapılmış, niye yapıyorsun diyor. Siz öyle diyorsunuz. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
Yani Tevfik Göksu şahıs olarak başarılı biri bana göre. Bence AK Parti'nin adayı olmalı.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
İyi çalışıyor ondan.
Artık yapamıyor diyorlar. Hayat
Çok güzel çalışıyor. Kim diyor onu?
Emekli misiniz?
Emekliyim tabii.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum, iyi geçiniyorum.
Ya o bende kalsın.
Tamam. Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı?
Valla başta yanlış yaptı bana göre. Şimdi yıkacak hatta orayı.
Mehmet Tevfik Göksu AK Parti'nin büyükşehir adayı olmalı mı olmamalı mı?
Hiç olmasın istemiyorum.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
İstikrardan yanayım. Memleketin iş çözümlerini sadece AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın çözeceğini düşünüyorum.
Artık yapamıyor. Bütün kadrolar ayrıldı diyorlar. Hayat pahalı diyorlar. AK Parti değişmeli diyenler var.
Kötüler ayrıldı. İyiler yerine gelir inşallah.
Öyle mi?
Öyle diyorum, öyle düşünüyorum.
Kötüler ayrıldı.
Kötü olanlar ayrıldılar.
Görüşe katılmıyorum. Gidene kötü demek hoş değil. Yani giden kötü, kalan iyi, o değil ya, anlaşamadan.
Ben görevinde kötü olanlardan bahsediyorum.
Eyvallah.
Görevini iyi
Ama Ali Babacan diyor ki benim zamanında 12 bin milli gelir. Dolar buydu, şu buydu anlatıyor. Evler diyor 150-200 liraydı. Bugün diyor bakın diyor. Hangisi hangisi kötü?
Evet. Dünya çerçevesine bir bakalım.
Evet.
Dünyada ülkemizin değerini, rayişini, emlak konutlarının
Bakalım abi, Almanya'da petrol 1.50'den 2.25 olmuş, şimdi 1.65'e düştü. %50 artmış. Bizde %300 artmış. Bakalım.
Bizde %300 artmış ama
evet, 6 liraydı, 23 lira oldu. %300.
Biliyorum yani bununla ilgili.
Fazla bizde.
Siz anket mi yapıyorsunuz yoksa beni ikna etmeye mi çalışıyorsunuz?
Yok, anket yapıyorum, biraz bir renk katayım diye sizinle konuşuyorum. Sohbet ediyorum.
Bakın, bir memleketin değeri, bir memleketin şeyi pazarlı olmaz.
Eyvallah.
Parayla da olmaz, pulla da olmaz.
Tamam.
15 Temmuz'u da gördük, Çanakkale şehitliğinde gördük.
Eyvallah.
Bir sürü şeyi gördük.
De gördük, hepsini gördük.
İstanbul'da gördük ama Ali Babacan gibi de fırıldağını görmedik biz.
Eyvallah.
Ben AK Partiliyim diye demiyorum. Ben AK Parti falan değilim.
Eyvallah, olabilir tabii.
Ama ben bu memleketini seven, ülkesini seven bir insanım.
Tamam.
Bir tane muhalefetten böyle ülkenin bir işini çözecek bir insan bana gösterebilir misin?
Eyvallah.
Yani Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Oğlu Mehmet Çelebi.
Evet. Evet.
Çubuk Ovası'nda ilk terk eden oğlu oldu. En son yanında kim kaldı Yıldırım Beyazıt? Sırp ordusu kaldı. Sırplar kaldı.
Her şey olabilir.
Sırp askerleri kaldı. Yani bütün oğulları etrafını bıraktı. Osmanlı galip gelmişti. Timur'a mağlup oldu ve esir düştü.
Her şey mümkün hayatta.
Oğulları bıraktı. Yani Yıldırım'ın oğludur diye, Fatih Erbakan da Necmettin Erbakan'ın oğludur diye yani mükemmel olacak anlamına mı gelir?
Onunla tabii olmaz. Bir baba da alim de olur, zalim de olur. O konuda haklısınız.
Alimden zalim, zalimden alim doğar.
Yok öyle bir şey demiyorum haşa. Ben Fatih Erbakan'a öyle bir zalimlik falan şey yapmıyorum.
Olur olur, mümkün olur. Yok genel konuşma olabilir.
Onu da kendisini seviyorum ama liderlik başka bir şey.
Eyvallah. Diğer soru sorabilir miyim?
Tamam. Buyurun.
Atatürk Havalimanı bugün itibariyle yıkılıp millet bahçesi olacak.
Evet.
İki görüş var işte, mevcut limanı niye yıkıyorsunuz? İşte bir sürü para harcadık falan filan diyorlar. Sizce bu işlem doğru mudur yanlış mıdır efendim?
Ya kullanılmayacaksa veya oraya küçük bir pist yapılmışsa mükemmel bir şey. İmara da açılmıyor, bir şey yapılmıyorsa sen ve ben kazanacağız ve hava serinleyecek.
Evet.
Yani düşünebiliyor musun? Yani iklim değişiyor, her şey oluyor, azot azalıyor, tamam mı? Yani bunu yaptığın zaman 134 bin ağaç dikiliyor, tamam mı?
Evet.
Bunu düşündüğünüz zaman, tamam mı? Mükemmel bir şey oluyor. Ha bunu başkasına bıraksan talan edecekler. O başka bir şey.
İşte havalimanı yapmak pahalı bir şey. İkisi dursaydı bir görüş var diyor ki bu da dursaydı. Mesela kışın orası diyorlar kışın uçma uçak sıkıntı diyorlar.
Niçin dursun? Niçin dursun? Niçin dursun? Milyonlarca insan yaşıyor. Oradan uçak iniş kalkışlarını, o Yeşilköy'ün şurada buradaki yaptığı gürültüyü, oradaki yatırımları bir düşünseniz, tamam mı?
Normal diyor.
Kesinlikle normal yani uçak inip çıkması her yere.
Tamam. Son soru efendim.
Bu arada o havalimanı bir kış geçirdi.
Geleceğim.
Hiçbir sorun yaşanmadı.
Evet.
Yok bu kışın inmedi uçaklar. Bakanlar oraya indi.
Evet. Yok yok oraya inmesini, şehre inmesini tabii ki güvenlik açısından orada pis kalıyor.
O kar günü. Kar günü efendim. Kar günü bakanlar oraya indi.
Tamam mı?
Eyvallah.
Bu.
Son soru efendim. Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı efendim?
Ya şöyle bir şey vardır. Partinin genel kurulları buna karar verirler. Ben AK Partili bir insan değilim.
Biz diyoruz.
Ben Esenler'de 4 yıldır Esenler'de yaşamıyorum.
Ha?
Ama 30 sene ben burada yaşadım. Ve ben Mehmet Tevfik Göksu'nun dünyanın en sıkışık yerinden biri olan Esenler'i bu kadar güzel idare etmesini gördüm. Ha diyorsun ki büyük şehirde bunu yapar mı bilemiyorum. Şu anda başarılı görüyorum.
Çaresiz AK Parti.
Neden çaresiz?
B şıkkı yok çünkü.
Ölümün dışında her şeyin çaresi var diyorlar.
B şıkkı yok çünkü.
AK Parti'ye.
AK Parti.
Oyu şimdi bazen oluyor. Allah affetsin. Ben değil de bazen oluyor, devleti eleştiriyoruz. Fakat biraz işini titiz yapsalar, bu Avrupa fazla zina olmasın. Bizi de sapık belirtiyorlar.
Abi soru sordum. Kim oy vereceksin? Detaya girme.
Oy olarak mı?
Evet, hangi partiye?
Oy olarak mesela şu anda nasıl söyleyeyim yani tarafta.
AK Parti, CHP, MHP hangi parti? Parti soruyor.
Şimdi ben normalde oy vermiyorum.
Tamam.
Oy kullanmadım hiç.
Kullanmayacaksın o zaman.
Ama normalinde ben devlet fanatiyim. Biraz insanların mesela sistem olduğu için biz de bazen böyle, benim normalde başka şeyleri söylemem gerekiyor.
Tamam. O zaman oy kullanmayacaksın. Ondan sonra oy kullanmayacaksın.
Oy kullanmak değil. Şu dünyada biz evli değiliz. Zinayı biraz nasıl azaltabiliriz? Sapıtıyoruz bazen. Bu neden kaynaklanıyor? Bu çevresel olarak mı?
Beş.
Ama konumuz o değil.
Ne?
Orada sapmayalım.
Sadece oy için mi konuşacağız?
Oy 100 tane soru da var. Oy kullanma yok.
Oydan geçelim başka.
Tamam. Atatürk Havalimanı bugün yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı?
Nasıl?
Atatürk Havalimanı var ya.
Evet.
Bugün yıkılıp millet bahçesi olacak. Bu doğru mu yanlış mı?
Millet
Millet bahçesi oluyor. Liman yıkılıyor, millet bahçesi oluyor.
normaldir.
Normaldir. Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu AK Parti'nin büyükşehir adayı olmalı mı olmamalı mı?
Şimdi ismini duydum. Fakat çok sevimli bir adam. Esenler'de bu adamı çok sevimli. Yani kabul ediyorlar, beğeniyorlar. Şey olarak, yapı olarak. Tabii ki biz onun da AK Parti iyi bir, kötü bir parti değil. Fakat AK Parti kötü bir parti değil.
Olabilir mi büyükşehir adayı?
Fakat
Onu demedik. Mehmet Tevfik Göksu aday olsun mu olmasın büyükşehir AK Parti'nin?
AK Parti olsun da.
AK Parti abi.
Neden AK Parti abi?
Abi çünkü ben tarihine bakıyorum. Ben burada çok, ben 60'tan beri.
Artık AK Parti yapamıyor. Hayat pahalı, kurucular hiçbirisi kalmamış diyorlar.
Onunla alakası, onunla alakası yok. Bana, benim görüşüme göre onunla alakası yok.
Geçinebiliyorum biz abi.
Ben geçim elhamdülillah, sıkıntı yok.
Gene AK Parti.
AK Parti
Neden AK Parti abi?
yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
İşte artık hayat pahalı, yönetemiyor diyenler var. Onlara katılıyor musunuz?
Ya hayat pahalı, ya geçinebiliyoruz ama ya sıkıntı yok da yani gelecek olan daha iyi mi olacak?
Geçinebiliyor musunuz? Sıkıntı yok. Bize yeter Trabzon. Ne bileyim belki iyi olur diyorlar. En azından umut.
Ya yapmış olduğu yanlışlar olduğu halde daha iyisini yapabilecek olan yok.
Tamam.
Daha iyisini yapabilecek olan yok.
Abi Atatürk Havalimanı bugün itibariyle yıkım başlandı. Millet bahçesi olacak. Limanın yıkılıp bahçe olması doğru mu yanlış mı?
Atatürk Havalimanı'nın.
Evet.
Ya bence yanlış.
O da durmalıydı diyorsun.
Çünkü yanlış. Yeni yapılan havalimanına
Dile getirmek istedim.
Hoş bulduk, gel abi. Evet.
Ben iki ilçede de AK Parti üyesi bir insanım. Tayyip Erdoğan sevdalısı bir insanım.
Nasıl o iki ilçede üye olmaz ki?
Ya bilmiyorum, o bir karışıklık oldu.
Çalışıyor, faaliyetlere katılıyorsun.
Ha, katılıyorum faaliyetlere, yani hem Eyüp'te hem Bayrampaşa'da katılan bir insanım. AK Partiliyim, Recep Tayyip Erdoğan sevdalısıyım. Öl desen ölürüm, öyle bir insanım. Yalnız bir eleştirim olacak.
Değil mi abi yoksa?
Belki duyar beni sizin sayenizde. O yüzden söyleyeceğim. Bundan 4 ya da 5 ay önce insanlar daha rahat ev alsınlar diye, konut alsınlar diye bir kredi indirimine gidildi.
Doğru.
Bu kredi indirimini resmi gazetede yayınlanmadan sırf Tayyip Erdoğan bunun açıklamasını yaptı diye müteahhitler daire fiyatlarını bir anda uçurdular. %10, %20, %30 buna şey verildi.
O şey gitti, bir anlamı kalmadı.
Aynen öyle. Hiçbir anlamı kalmadı. İndirimin hiçbir müteahhitlerin cebine ekstra para girdi. Bundan bir hafta önce bir açıklama daha yapıldı bununla alakalı.
Evet.
Hiç evi olmayanlar ev sahibi olabilsinler diye.
%0.99 ha.
0.99'dan kredi kullanılacak dendi. Aynı günü benim kuzenim ev alacaktı, kaporasını geri iade etti adam. 550 bin liraya alacağı ev 700 bin lira oldu bir anda. Benim sorum şu Tayyip Erdoğan'a. Hadi canlı canlı 3 ay önce 4 ay önce biz bunu yaşadık.
Canlı canlı yaşadığını söylüyorsun. Bu yeni yeni yaşam.
İkinci golü biz nasıl yiyebiliriz? Yani nasıl bunu düşünemedi? Nasıl ben bir açıklama yaptım. Bundan dolayı müteahhitler bu daire fiyatlarını yükselttiler. İkinci açıklamamda yine yükselttiler, nasıl diyemedi? Veyahut da demek istedi de işine mi geldi acaba bu durum? Bak ben AK Partiliyim ha.
Ama buna rağmen eleştiriyorum.
Ama bu benim acayip zoruma gitti.
Millet yani CHP veririm.
CHP verirsin. Neden CHP abi?
Çünkü ülkenin durumu belli yani ekonominin durumu belli.
Tamam. Genel seçim.
Tabii ki ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Kime vereceğim?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Neden CHP efendim?
Bana daha mantıklı geliyor.
Tamam.
Ondan.
Diğer soru, Atatürk Havalimanı yıkım başladı bugün. Millet bahçesi olacak. Limanın yıkılıp bahçe olması doğru mu yanlış mı efendim?
Tepeden tırnağa yanlış.
Tepeden tırnağa yanlış.
Bahçe yapacak başka yer mi yok?
Başka sınırdan bir yere yapsın diyorsun.
Tabii başka yere yapsın. Hem bahçe, fabrika yapsın. İş yeri çıksın millete.
Doğru. Efendim son soru. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu bir sonraki seçimde AK Parti'nin İBB adayı olmalı mı olmamalı mı?
O ne olursa olsun benim için yok sayılıyor.
Yok.
Benim nezdimde yok. Ha, benim nezdimde.
Abi ben yine aynı partime veririm.
Hangi parti işte bilmiyorum.
Ben MHP'liyim abi.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi yine yarın da olsa bir gün de.
MHP gitmiş AK Parti'ye takılmış. Eski MHP değil diyorlar. Ne dersin?
Abi şimdi herkes kendine göre konuşuyor.
Eyvallah.
Ben ülkeme bakarım.
Tamam.
Geleceğime bakarım, yarına bakarım. Dün birbirine üç benzemez. Bugün bir araya gelebiliyorsa ben 6 kişi bir kişiyle rekabet ediyorsa ben orada bir şey ararım yani.
Ama AK Parti, MHP büyük bir arada. Onlar da birbirine benzemiyordu. O milliyetçilik ayaklar altındaydı.
Abi
O diyordu Ali Benzeme benziyorlar.
ben sana şunu söyleyeyim. Bak. Tepe birbirine benzemeyebilir ama taban muhafazar. Aynı taban.
Nerede?
Taban çok önemli.
Nerede aynı taban ya?
Halk abi muhafazar
Birisi ümmetçi, birisi milliyetçi, alakası yok ki. AK Parti milliyetçi, biri ümmetçi.
olur mu abi ya? Ama bak biz hem İslam'ı kavrayan hem Türklüğü kavrayan insanlarız.
Eyvallah, benziyorlar diyorsun. Ucuz mu, pahalı mı hayat?
Hayat ölmüşlük de yer yok. Mezar yeri yok ki.
Niye sen dimdik ayaktasın bak elbise.
Dayım da evet ama bu sağlık durumumuz için şey de geçim.
AK Parti diyor ki güllük gülistanlık her şey diyor, uçuyoruz diyor.
Ya Allah aşkına bırak ya. Ya öyle uçma öyle Müslümanlık olmaz.
Uçmuyor muyuz?
Evet oy verdik ama inandık da verdik. Bu kadar garibanları böyle sık boğaz etmenin bir alemi yoktur.
Yönetemiyor mu artık AK Parti?
Yönetemiyor, her tarafı batırdı. Bir ara ilkin bir iyi gitti, sonra dönderdi de dönderdi, karıştırdı da karıştırdı. Bu adalet böyle olmaz yavrum.
Fakir daha fakir oldu.
Fakir daha fakir oldu. Ben 1+1 evde oturuyordum, yemin ederim. Bana çıkardı. İkinci ortalardayım, yemin ederim çocukların yanındayım ben ya. Ya diyor en kötü bir bodrumu diyor ki 2,5 diyor, 2,5 diyor.
Kira mıydı?
Verirsen ver, otursan otur diyor.
Doğru.
Adalet mi bu ya?
Abla bu pazar.
Diyor ki filan yere falan yaptı, filan yere lan bir konaklar yaptı. Yaşlılara bir şey ver de adalete doğru gel ki Cenab-ı Allah önünü açık etsin. Sadece zenginlerle gidiyor. Ben zenginlerle ne? Benim zengin değilim ki zenginlerle giderim. Doğru değil mi?
Zengin hep zengine.
Hep zengine gidiyor. Nem nereye filan yaptı lan. Güzel.
Ne olacak bu halimiz peki?
Halimiz çok perişan. Yemin ederim perişan. Bu iç savaşı çıkacak, millet birini vurup kırana bu yol gidecek. Suriyeliler dolmuş haddinden aşırı. Tayyip Baba diyor var, her öncülük onlara, her yol onlara. Olur mu böyle?
Peki bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Ben Allah bilir.
Söylemek istemiyorum şu an.
AK Parti.
Neden?
Şimdi 20 yıl geriden başlamamak için.
Devletin ön gösteriyor.
AK Parti'ye vereceğim. Kime vereyim?
Neden AK Parti efendim?
Başka parti yok ondan.
Çok parti var.
AK Parti'den iyi bir parti bulun, ona vereyim. Ben hayır, müsaade buyurun.
Sana göre AK Parti'yim mesela.
Ben partici tutmuyorum. AK Parti hükümetten başka bir parti bulun. Şu parti AK Parti'den iyidir deyin, ona vereyim.
Düşünürüm yani kime oy vereceğimi.
Şu an kararsız mı?
Biraz kararsızım.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Peki Atatürk Havalimanı yıkılıyor, millet bahçesi oluyor. Doğru mu yanlış mı efendim?
O yanlış.
Neden?
Dünya kadar yer varken havalarına hizmet verilen yer yıkılmaz. Bir. İkincisi orası bir rant meselesi. İki. Anlatabildim, orada devlet deli hastanesi karşısında bir çamlık var. Oraya millet bahçesi yapsınlar.
Hangi seçimde?
Genel seçimde. Cumhurbaşkanı milletvekili.
Genel seçimde. Cumhurbaşkanlığı Erdoğan, milletvekilinde yeniden Refah.
Tamam. Yerine Refah. İlginç.
Evet.
Neden öyle bir tercih abi?
Biraz muhalefetin güçlenmesi lazım.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
AK Parti şimdiye kadar verdiği sözlerin hepsini tuttu. Vallahi eğer AK Parti başımızdan giderse biz DTP'nin teröristlerin eline düşeceğiz.
Papazı gönder, papaz.
Onun için AK Parti'nin başımızdan gitmesini istemiyoruz.
Bir tek HDP mi var?
Evet var. HDP hepsi de birbirinin yandaşı değil mi? Hepsi de birbirinin yandaşı.
Peki geçinebiliyor musunuz? Ekonomi iyi değil, AK Parti yönetemiyor diyorlar artık.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Geçiniyoruz. Geçinemediğimiz yerlerde devlet zaten yeterince destek veriyor bizlere. Geçiniyoruz elhamdülillah ama eğer ki biz şimdi geçinemiyoruz desek bile ne, başımızdan bu Tayyip Erdoğan gittiği zaman bugünleri mumla çırayla arayacağız. Hastane kuyruklarını unutmadık.
Efendim Tayyip Erdoğan ölümlü, hayat ölümlü, ölse ne olacak?
İlaç kuyruklarını unutmadık. Bir marketlere gidip de bir yağ, gaz alınacak kuyruklarını unutmadık. Oradaki bayılanları unutmadık. AK Parti geldiyse bak her şey dört dört.
Tamam, Allah gecinden versin ablacığım.
Bak ben burada gecenin 12'sinde birine çıkıp dolaşabiliyorsam rahat rahat bu AK Parti'nin sayesinde.
Diyorlar ki yağ geçen sene 50 liraydı, şimdi 180 lira. Yumurta konuşayım.
O tamam. O Tayyip Erdoğan mı artırdı bunları? Hayır efendim, muhalefetin oyunları bunlar. Tayyip Erdoğan artırmıyor onlar.
Tayyip Erdoğan kendisi dedi ki ülkeyi ben yönetiyorum dedi.
Tamam, ülkeyi yönetiyor.
İyisinde de ben sorumluyum dedi.
Tamam, ülkeyi yönetiyor. Her şeyden sorumlu ama muhalefetin oyunlarına da engel olamaz ki.
Yanlış mı olduğunu söyleyeyim mi?
Ben soracağım tek tek. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Bu pazar.
Genel seçim evet.
HDP.
Seçim olsa kime oy vereceğiz?
Konuşsun abi. Ben başka konuşmam yok.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Başka konuşmam yok abi.